Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün çok güzel bir yarışma hazırladık sizler için. Evet, bugünkü yarışmamızda kim uzaktan öğretmenimde yarışmak ister diye soruyoruz sizlere. Kimler yarışmak ister acaba? Hangi öğrencilerim burada? İsimlerini görmek istiyorum çocuklar. Hangi öğrencilerimiz burada? İsimleri bir görelim. Kimler kimler buradaymış? Elif Sena buradaymış. Başka? Başka kim buradaymış? Bakalım. Başka kim buradaymış? Bakalım. Başka kim buradaymış? Bakalım. Evet çocuklar, bütün öğrencilerimiz bir araya geldi. Şu anda beğen butonuna basarak bu yarışmadan daha fazla öğrencinin istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Evet çocuklar, beğen butonuna basarak daha fazla öğrencimizi davet edebilirsiniz buraya ve sınıf arkadaşlarınızı, çevrenizdekileri hem eğlenmeye hem de öğrenmeye davet edebilirsiniz. Yarışmamız 10 sorudan oluşuyor. İçerisinde hayat bilgisi, Türkçe ve matematik dersleri olacak. Ayrıca bir tane de görsel sorumuz var. Haydi o zaman hazırsak başlıyoruz. Ve çocuklar şimdi birinci soru karşınıza gelecek. Birinci soru geldikten sonra sizlere soruyu okuduktan sonra süremiz başlayacak ve bir dakika içerisindeki hayat bilgisine falan 30 saniye de verebiliriz. Cevapları vermenizi istiyorum. Şimdi hızlı cevap vermenizi istiyorum. A, B, C, D şeklinde birinci soru geldi. <clears throat> İlkbahar mevsimiyle birlikte her yer rengarenk çiçek açtı. Yukarıdaki cümlede hangi duyu organımız kullanılmıştır diyor. Haydi bakalım çocuklar, cevaplar gelsin. Ben de bu arada şurayı bir kontrol edeyim. Hangi duyu organımız kullanılmıştır? İlkbahar mevsimiyle birlikte her yer rengarenk çiçek açtı diyor. Gelsin bakalım sorular. Cevaplar bekliyorum. Evet. Çocuklar şu anda bir bulanıklık var farkındayım ama niye var onu bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey oldu. Şöyle çıkıp bir daha girelim. Evet, şurası düzgündü. Burası umarım düzelir.
Evet çocuklar, <laughs> sanırım teknik bir sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Hemen kapatıyorum Wi-Fi'yi. Bir de açacağım. Umarım düzelecek. Evet, hangisiydi? Ben size söyleyeyim soruyu bir daha. Bu arada zaman kaybetmeyelim. Yeniden deniyoruz. Ve düzeldi. Bravo. Çözüm ürettik. Aferin bize. İlkbahar mevsimiyle birlikte her yer rengarenk çiçek açtı derken ne gelir çocuklar? Tatma, görme, hissetme, işitme. Hangi duyu organına burada yer verilmemiştir? Hangisi duyu organına yer verilmiştir diye soruyor bize. Şöyle teknik aksaklıklar üst üste gelince de. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Peki. İlkbahar mevsimiyle birlikte rengarenk çiçek açtı diyor çocuklar. Çiçekleri rengarenk açtığını bildiğime göre o zaman diyorum ki öğretmenim burada kesinlikle ve kesinlikle görme duyusu var. Çünkü rengarenk görme duyusudur. Cevabımız B şıkkı. Hoppa. Düzelttim. Çok hoşuma giden bir şeyi söyleyeceğim. <clears throat> Teknik bir aksaklık oluyor ya mesela. Velilerim ve öğrencilerim sürekli <clears throat> beni böyle uyarıyorlar. Öğretmenim şıklar görünmüyor, öğretmenim ekranı düzeltin, öğretmenim vesaire diye. Çok seviyorum çocuklar sizi. Bu düşünceleriniz, bu mesajlarınız ne kadar sahiplendiğinizi gösteriyor kanalı. Hepinizi çok öpüyorum ve ikinci soru geldi. Ülkemizde 81 tane nokta nokta bulunmaktadır. Yukarıdaki boşluğa, yani nokta nokta yerine hangi kelime gelir? A. İlçe, B. Şehir, C. Mahalle, D. Sokak. Süreniz başladı. Cevaplar gelsin. Ülkemizde 81 tane nokta nokta bulunmaktadır. Yukarıdaki boşluğa hangi kelime gelmelidir diye soruyoruz. Tabii ki de ilçe mi, şehir mi, mahalle mi, sokak mı? Evet, cevaplar geliyor. Aferin çocuklar. Bu konular sizin aynı zamanda okul konularınızın tekrarı çocuklar. Onun için bir yandan tekrar ediyorsunuz, bir yandan da eğleniyorsunuz şu anda. Tabii ki de ülkemizde 81 tane şehir bulunmaktadır. Şehrin eş anlamlısı da ildir sevgili çocuklar. İl de şehirle aynı anlama geliyor.
Ve şimdi yeni soru gelecek karşınıza ama öncesinde bir derin nefes alalım. Öğrencilerim, evet, İbrahim Eymen, bak okudum adını işte. Elisa, Fatih, aferin çocuklar, Feyza, Zeynep. Çocuklar şimdi yeni soru geliyor. Hazır mıyız? Derin bir nefes ve soru geldi. Hangisi bayrağımızda bulunan renklerden biri değildir diye soruyoruz. Hangisi bayrağımızda bulunan renklerden biri değildir? Hadi bakalım cevaplar gelsin. Cevaplar gelsin. Ben de burada bunu ayarlayayım. Hangisi bayrağımızda, bakın tuzaklı sorudur. Dikkat edin çocuklar, tuzak var bir tane bu soruda. Hangisi bayrağımızda bulunan renklerden biri değildir diye soruyor. Acaba hangisi? Acaba hangisi değil? Hoppa. Evet, bir yandan da teknik sorunları çözmeye devam. Hangisi? Çocuklar evet, bayrakları göreyim yahu. Şöyle bayraklarımız yok mu? Böyle bayrak gönderin birkaç tane bize. İpucu olsun. Çocuklar hangisi bayrağımızda bulunan renklerden biri değildir diye sorduk. Bakalım öğrencilerimizden gelen cevaplara ağırlıklı olarak. Evet, doğru cevaplar geliyor. Tabii ki de bayrağımızın renklerini bileceğiz. Tabii ki de hoppa. Hallettim. Evet. Miray'dan bayrak geldi. Dolayısıyla kırmızı ve beyaz bizim bayrağımız. Dolayısıyla kırmızı var bayrağımızda. Beyaz da var. Başka? Al rengi, yani kırmızı demek. Kırmızıyla aynı anlama geliyor. O da var. Ama sarı renk var mı çocuklar bizim bayrağımızda? Yok tabii ki öğretmenim. O zaman cevabımız tabii ki de sarı renk olacak çocuklar. Bu sorunun cevabı sarıydı. Doğru veren öğrencilerimi tebrik ediyorum. 3'te 3 gidiyor demektir birçok öğrencimiz. Ve dördüncü soru geliyor. İstiklal Marşımızın ilk kelimesi hangisidir? Çatma, korkma, bakma, takma. Hadi bakalım çocuklar, cevaplar gelsin. Emine, Şevval, Poyraz, Serhat, Miray, Zümra, Deniz Kınacı, İbrahim Eymen, Orhan'ım, Musa, Semih Özcan, Serhat, Nisa, aferin kızım. Ilgaz, Zümra. Önce öğrencinin adını alacağım. Ondan sonra cevapları. Serhat, sadece cevap verenlerin ismini okuyamıyorum. Elif, Sena, Duru, Çınar, neredesin? Zeynep Ünal, öğrencinin ismi Rana, aferin. Selim, süper, Asaf, Fatih Erdoğan, harikasınız çocuklar. Acaba İstiklal Marşımızın ilk kelimesi hangisiydi hatırlayalım. Evet, bunu bilmeniz tabii ki de gerekiyor. Çünkü bizim marşımız, İstiklal Marşımız ne diyor? Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyor. Dolayısıyla ilk kelimemiz korkmadır diyoruz. Tebrikler öğrencilerime.
Bakalım, hatta yazanlar bile var. İstiklal Marşı'nı yazanlar bile var. Ve sıradaki soru. Trafikte hangi ışıkta durulur diye soruyoruz. Hangi ışığa geldiğinizde durursunuz çocuklar? Cevaplar gelsin. Trafikte hangi ışıkta durulur? A. Mavi, B. Sarı, C. Yeşil, D. Kırmızı. Tabii ki de cevabını biliyorsunuz. Çocuklar bildiğiniz gibi trafikte kırmızı ışığa geldiğinde araçlar durur ve dolayısıyla hareket etmez. Doğru cevabımız D şıkkıydı. Yani kırmızı cevabı. Peki şimdi sıradaki soru geliyor. Bu arada dersimize sonradan katılanlar da beğen butonuna basarak bu yarışmadan daha fazla öğrencimizin istifade etmesini sağlayabilir. Bir de abone değilseniz çocuklar abone olmak çok kolay. Abone olarak da dersleri takip etmeniz, yorum yazabilmeniz açısından daha güzel olur. Bizim açımızdan da daha iyi olur. Çünkü daha fazla öğrenciye hitap ettiğimizi bilmek bizi mutlu eder. Yeni soru geldi. Ülkemizin başkenti neresidir? Acaba neresi? Ülkemizin başkenti neresidir? A. Adana, B. İzmir, C. İstanbul, D. Ankara. Evet, kim uzaktan öğretmenim de yarışmak ister sorularında hayat bilgisi sorularına ağırlık verdik. Az sonra matematik soruları başlayacak. Ülkemizin başkentini soruyorum. İstanbul diyenler var. Dikkat edin çocuklar. Evet, çok uzun yazanları okuyamıyorum. Çok hızlı geçtiği için özelden Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz. Uzaktan öğretmenim Instagram adresi üzerinden. Eymen Gökgün doğru cevabı vermiş. Derin, Fatih Erdoğan, Irgaz, Fatih, Reşat, İbrahim Eymen, Elisa Kamer, Kerem, harikasınız çocuklar. Bakalım kimler doğru cevabı vermiş bakalım. Ülkemizin başkenti çocuklar genelde İstanbul'la karıştırılır. Hayır, İstanbul ülkemizin en kalabalık şehri. Peki başkentimiz neresi? Ankara'dır. 23 Nisan 1920'de biliyorsunuz meclis açıldı Ankara'da. Bunu da unutmuyoruz çocuklar. Başkentimiz Ankara'dır. Ankara cevabını verenler doğru yaptı. Kaçta kaç yaptınız yazın bakalım. Tolga Coşkun, Feyza ve Zeynep.
Haydi Nehir cevabı gönder bakalım. Sude, Selen, Zümra 5'te 5, 6'da 6 diyenler var. Geç gelenler de var demek ki. 6 soru sorduk mu ya? Poyraz. Evet, cevaplar gelsin. Alinda, Öykü, Defne ve Sıraç, Deniz Öztürk, harikasınız çocuklar. Deniz Öztürk tabii ki. Merhaba Denizciğim. İbrahim Eymen diyorum. Evet. Serhat, Çınar Pars, Fatih Erdoğan, Duru, geç kalanlar hemen beğen butonuna basıyorsunuz siz de ve yeni soru geliyor. Şimdi bir matematik sorusu karşınızda. Bir dakika süre vereceğim. Biraz fazla bir süre vereceğim buna. Diyor ki Asya doğduğunda babası 27 yaşındaydı. Asya şimdi 5 yaşında olduğuna göre Asya ile babasının şimdiki yaşlarının toplamı bulun. Evet, zor bir soru, farkındayım. Zor sorularda soralım değil mi? Bir kere daha okuyorum. Asya doğduğunda babası 27 yaşındaydı. Asya şimdi 5 yaşında olduğuna göre. Dolayısıyla 5 yaşında olunca babası kaç yaşında onu bulacaksınız. İkisinin yaşlarının toplamını bulun diyor. Bir dakika süreniz var. Buyurun bakalım kimler doğru cevaplayacak. Evet, yanlış cevaplar da geliyor bir yandan. Zeynep Ünal dikkat et, cevabın yanlış. Çınar Pars dikkat et, cevabın yanlış. Defne ve Sıraç dikkat edin, cevaplarınız yanlış. Bayağı yanlış cevap geldi bu soruda. Evet, yanlış cevaplar gelmeye devam ediyor. Arada bir doğrular da geliyor ama. Ben çok güzel bir şekilde anlatacağım. Merak etmeyin, çok iyi anlayacaksınız bunu. Mine dikkat et, yanlış. Çocuklar ipucu vereyim o zaman. Asya doğduğunda babası 27 yaşındaymış. Asya şimdi 5 yaşında. Şimdi çocuklar Asya doğduktan sonra 5 yaşına gelince aradan 5 yıl geçti değil mi? O zaman babası kaç yaşında olacak 5 yıl sonra? 27 artı 5 eşittir 32. Demek ki şu anda Asya 5 yaşında, babası 32 yaşında. Peki ne yapacağız bu ikisini? Yani babanın yaşıyla Asya'nın yaşının neyini soruyor? Toplamını. Hadi bu ikisini toplayacağız. 32 ile 5'i çok kolay yaparsınız bunları. Sizlerle biz ne zor sorular çözdük. Bunları mı yapamayacaksınız canım? 32 bulanlar babanın yaşını buluyor. Hayır, dikkat edin, babanın yaşını değil, Asya ile babasının yaşının toplamını soruyor. Asya 5 yaşında, babası 32 yaşında.
Evet, çözelim o zaman. Evet, Asya doğduğunda babası 27 yaşında ise Asya 5 yaşına geldiğinde, bu testin en zor sorusuydu. 5 yaşına geldiğinde babası da 32 yaşında olur. 5 yıl sonra ikisinin toplamı yani 32 ile 5'i topladığımız zaman ise 2 5 daha 7, 3 aşağı 37 cevabını buluruz. 37 cevabını bulan öğrencilerimi alkışlıyorum. Sorunun cevabını anlamadıysanız tekrardan bakıp anlayabilirsiniz ve ben bunu Telegram grubumuzdan da paylaşacağım bu soruları. Uzaktan Öğretmenim Instagram adresinden Telegram grubunun bağlantısını istediğiniz takdirde size mesajla göndereceğim çocuklar. Şimdi gelelim bir sonraki matematik sorumuza. Derin bir nefes alalım. Herkes derin bir nefes alsın lütfen. Ve soru geliyor. Cebinde 6 tane 50 kuruş, 4 tane 25 kuruş, 3 tane 1 lira bulunan Efe'nin kaç lirası vardır? Cebinde 6 tane 50 kuruş, 4 tane 25 kuruş, 3 tane 1 lirası bulunan Efe'nin kaç lirası vardır? Eğer bu soruyu yanlış yapıyorsa öğrenci paralarımızla ilgili anlattığımız konuyu mutlaka dinlesin. Cevaplar gelmeye devam ediyor ve doğru cevaplar geliyor genelde. Harikasınız çocuklar. Nalan Yavuzer, Nalan öğrencinin adı umarım. Elisa, Fatih, Burak Tekçe, Deniz Öztürk, İbrahim Eymen, Haydi, Feyza, Eymen Gökgün, Fatih Erdoğan, Serhat, Elisa, Ilgaz öğrencilerimizden cevaplar gelmeye devam ediyor. Turgay Erda, Poyraz, Ali Kerem ve Yaren Asaf. Aferin Ali Kerem. Peki gelin yapalım bu soruyu birlikte. Diyor ki bize cebinde 6 tane 50 kuruş. Çocuklar biz biliyoruz ki 2 tane 50 kuruş, 50 kuruş ve 50 kuruş ne yapıyordu? 1 TL yapıyordu. O zaman 6 tane 50 kuruş kaç lira yapar? Düşünün 50, 50, 50, 50 yani 6 tane yarım 3 TL yapar. O zaman buraya hop yazıyorum 3 TL.
Peki 4 tane de 25 kuruş. Bunu da biliyorsunuz. 4 tane 25 kuruş bir araya gelince 1 TL oluyordu. O zaman buraya da hop 1 TL yazıyorum. 3 tane de 1 TL varmış. Bu zaten 1 TL. Yapmam gereken şey bunların hepsini toplamak. 3 lira burada var. 1 lira burada var. 3 tane 1 lira da 3 lira yapar. 3 lira da burada var. O zaman topluyorum. 3, 3 ve 1'i toplayacağım. Cevabımı bulmuş olacağım. 3, 3 daha 6, 1 daha 7 TL diyorum. Ve 7 cevabını veren öğrencilerimi kutluyorum çocuklar. Harikasınız siz. Süper gidiyorsunuz. Soruların çözümlerini anlamadığınız takdirde mutlaka ama mutlaka tekrardan bakın sevgili çocuklar. Sıradaki soru geliyor. Bu arada dersimize yeni katılanlar da beğen butonuna basarak dersimize katkıda bulunmuş olurlar. Ve mutlaka abone değilseniz hala abone olun artık canım siz de. Ve yeni bir soru geliyor. Erkeklerin çok hoşuna gideceğini düşündüğüm bir soru. Futbollu bir soru. Bir senede Messi 37, Ronaldo 42 gol atmıştır. Ronaldo Messi'den kaç gol fazla atmıştır? İki şey arasındaki farkı soruyorsa yapmamız gereken şeyin çıkarma işlemi olduğunu size derslerimizde anlatmıştım. Cevaplar gelmeye devam ediyor. Evet, onluk bozarak çıkarma işlemi bu çocuklar. Onluk bozarak çıkarma işlemini de yine kanalımızdaki derslerimizde anlatmıştık. Bizleri düzenli olarak takip eden öğrencilerimiz emin olun o kadar kolay, o kadar kolay bir şekilde yapıyor ki bunları. Ne yapacağız? Çok olandan, yani Ronaldo'nun attığı golden Messi'nin attığı golü çıkaracağız. Çıkaralım hadi birlikte. Öncelikle 2'den 7 çıkmaz. Onluk verdik. Burası 12 oldu. Burası da 3 oldu. Unutmuyoruz bunları. 12'den 7 taneyi çıkarırsak, 12'den 7 tane çıkarırsak 5 kalır. 3'ten 3 çıkarsa 0 kalır. Demek ki doğru cevabımız C şıkkı 5. Harikasınız çocuklar. Çok iyi gidiyorsunuz.
Bakalım sıradaki soruları doğru cevaplayabilecek misiniz? Çocuklar şimdi sıradaki sorumuz geliyor. Dikkatli bir şekilde okuyoruz. Sıradaki soru görsel hafıza sorusudur. Resme dikkatlice bakınız diyor. Şimdi görsel sorumuz geliyor. Resme bakacağız ve o resimle alakalı sizlere soru soracağız. Ama şimdiye kadar 9'da kaç yaptınız? Şöyle bir yazar mısınız bana? Önce isminizi sonra kaçta kaç yaptığınızı bir yazın. Son sorudayız çocuklar. 9'da kaç yaptınız? Şöyle bakalım. Reşat 9'da 9 yapmış. Poyraz, Burak Tekçe, Alinda, Serhat 9'da 9 yapmış. Yunus Emre Akyüz 9'da 7 yapmış. Aferin Yunus Emre sana da. Hepinize aferin. Bakalım başka 9'da 8 yapan 1'de 0 yapmış Zümra. Demek ki geç gelmiş Zümra. Zümra 10 mu diyor? Zümra daha 10. soruyu sormadım. Poyraz 9'da 9. İbrahim Eymen 9'da 9. Yok mu hiç hata yapan? Bak Talha Şirin, Zeynep Ünal. Aferin bak hata yapanlar da söylesin çocuklar. Çınar Pars 9'da 8. Çok güzel çocuklar. Güzel sonuçlar bunlar. Emir Güven doğru. Miraç 9'da 9. 9'da 8 çocuklar. 9'da 5 yapan da var. Çok doğal. Yani bütün soruları doğru yapmanızı beklemiyoruz zaten. Zor soru da var, kolay soru da var. 10'da 10 yapmanızı zaten beklemiyorum. Çünkü zor sorular da soruyorum ara ara. Peki görsel soru geliyor. 2'de 2 yapmış Ayaz. Demek ki geç kalmış. Ayaz bir daha geç kalma. Tam 18.30'da ekranlarınızın başında olun çocuklar. Soruları kaçırmayın. Kaçıranlar da mutlaka tekrarını izlesin bu kaydın. Bir 10 dakika sonra falan kayıt ediyor kendisi. Ve geliyoruz sıradaki görsel hafıza sorumuza. Çocuklar görsel hafıza sorusu sizlerle birlikte bakalım kimler doğru yapabilecek bu soruyu. Meyve ve sebzelerden oluşan bir görsel var karşınızda. Evet çocuklar şimdi görseli bitirdik ve sorumuz geliyor. Gördüğünüz resimde hangisi yoktur? Muz, avokado, ananas ve kivi hangisi yoktur diye soruyor. Gördüğünüz resimde, az önce gösterdiğim resimde hangisi yoktur diyoruz. Bu arada çocuklar hala beğen butonuna basmayan varsa lütfen sonradan gelenler bassınlar. Biraz sonra bakalım kaçta kaç yaptınız diye soracağım.
Az önce gördüğünüz resimde muz, avokado, ananas, kivi hangisi yok diye sorduk. Haydi cevaplayalım sorumuzu çocuklar. Muz, avokado, kivi ve ananas. Hangisi yok bakıyorum. Muz var, gitti. Avokado, bakın burada o da gitti. Kivi, o da gitti. Ben burada ananas göremiyorum çocuklar. Demek ki doğru cevabımız ananas olacakmış. Kaçta kaç yaptınız bakalım? Cevaplar gelsin. Kaçta kaç yaptınız? Ve çocuklar bugün saat 21'de unutmayın kitap okuma saatimiz var. Saat 21.00'da kitap okuma saatimiz var. Yarın da masal günü. Çok güzel bir masal hazırladım sizler için. Anadolu Masalları günü yarın 18.30'da sizlerle çok güzel bir masal paylaşıp sonrasında da soru cevap etkinliği yapıyoruz. Cuma günleri bundan sonra dikte çalışması yerine artık masal etkinliği yapıyoruz. Ve öğrencilerimden cevaplar gelirken kendinize çocuklar çok iyi bakın. 21'de kitap okuma saatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.